Değerli kardeşlerim, namazın farzlarından ve rükünü dediğimiz içindekilerden ikincisi kıyam. Kıyam, dikilmek, ayakta durmak anlamına gelir. İster farz olsun, ister vacip, ister sünnet namazların her rekatında belli bir süre ayakta durmayı ifade eder kıyam. Kıyam, adeta Allah'ın huzurunda ayakta durmayı bizlere gösterir. Nasıl ki birisi geldiği zaman veya birisinin yanına gittiğimiz zaman o izin vermeden oturmak ve onun yanında oturmak böyle saygısızlık ifade ederse, Allah'ın huzuruna namazda da çıktığımız için onun huzuruna ayakta başlıyoruz ve ayakta duruyoruz. Bu ayakta durmamız da tabi el bağlamakla oluyor. Ee, tabi bu mezhepler arasında farklı görüşlerle neticeleniyor. Hanefi mezhebinde eller bağlanır kıyamda, göbek hizasına. Kadınlar yani bayanlar ellerini göğüs hizasına bağlarlar kıyamda. Ee, Şafii ve Hanbeliler ellerini biraz daha yukarıya, kalplerine yakın bağlarlar. Göğüs hizasından yukarıya. Fakat Malikiler ellerini salarlar. Maliki mezhebinde olanlar. Ee, netice itibariyle Allah'ın huzurunda bir boyun büküş ve kıyamda ayakta durarak saygı manasını ifade eder kıyamda duruş. Rabbimiz Ali İmran suresinin yüz doksan birinci ayet kerimesinde buyurur ki Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ Onlar Allah'ı zikrederler. Kıyamen, kıyamda durarak, yani ayakta durarak. Ve ku'uden, ve oturarak. Ve alâ cunûbihim, ve yanları üzerine yatarak. Ve yetefekkerûne fî halqis semâvâti vel ard. Yeryüzünün ve gökyüzünün yaratılışı hakkında da tefekkür ederler, düşünürler. Rabbena mâ halakte hâzâ bâtıle, ve derler ki ey Rabbimiz sen bunları boşuna yaratmadın. Sübhaneke faqina azabennar. Seni tesbih ederiz, seni biz anarız.
Bizi cehennem azabından koru. Bu ayeti kerimesinde ayakta durmanın Rabbimizin bir isteği olduğunu birinci sırada saydığı için kıyam, sonra oturarak, sonra yan gelir, yan üzeri yatarak anlıyoruz. Ve zaten Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bizzat ayakta başlamış, kılmış, bizlere örnek olmuş. Kendisi de öyle tavsiye etmiş. Namaz kılarken gücünüz yetiyor ise ayakta durun. Ona da gücünüz yetmezse oturarak, ona da gücünüz yetmezse yan yatarak namaz kılın diye hadisi şerifinde, Buhari'de geçen hadisi şerifinde bizlere kıyamı emretmiş. Dolayısıyla kıyam değerli kardeşlerim, namazın içindekilerin farzlarından birisi. Gücü yeten herkes bu kıyamı ayakta yapmalı. Kendisini zorlamalı. Çünkü Allah'ın huzuruna çıkıyoruz. Biraz daha incinelim, biraz daha canımız yansın, biraz daha yani kendimizi zorlayalım. Ha, hiç olmaz, hiç olmadı, böyle bir imkan yok. Ee, şartlar çok zorluyor bizi, hastalığımız, ay- ayak ağrımız vesaire. O zaman da oturarak kılabiliriz. Allah'ımız çünkü ayet-i kerimesinde kolaylıkla sunmuş bunu. Ya ayakta kıl, o, o da olmazsa oturarak buyurmuş. Ee, oturarak da zorluyorsa ibadeti terk etme yok diyor ki bu sefer de yan üzeri yatarak namaz kıl beni an diyor Allah'ımız. Öyle olunca e, kıyam namazın farzlarından, kıyamı terk ettiğimiz zaman özürsüz olarak namazımız geçerli olmuyor. Evet. Allah'ımız bu dünyada onun kıyamından başka bir kapının önünde bizleri kıyama durdurmasın. Her daim kendisinin huzurunda kıyama duranlardan eylesin ve kıyamımızı da kabul eylesin. Kıyamet günü o kıyamımızı bizlere nur olarak çevirsin. Cennetiyle, cemalullahıyla müşerref olmamıza sebep kılsın. Rabbim cümlenizden razı olsun. Okuduğumuz Kur'an tilavetimizi Rabbimiz kabul eylesin. Bütün geçmişlerimizin ruhlarına, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın âl ve ashab ruhlarına hediye edip ulaştırsın. Hepimizin sağlık, sıhhat ve afiyetlerimize mazhar eylesin. Hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. El Fatiha.